Bakalım bu haftaya nasıl bir giriş yapacağız? Modellerimiz kendilerinden memnun kalacaklar mı? Hemen görelim. O zaman ilk takımın modeli Zeynep gelsin. Ayna kapansın ve Zeynep kendine baksın. Bir bak bakalım, birazdan konuşalım.
Hiç olmamış. Arkaları şey zaten.
Yanıma.
Şoktayım şu an. Yani bu kuaförüm sensinden çok kuaförün gazabı gibi bir şey olmuş.
Nedir? Nasıl buldun kendini? O kadar beğenmedin.
Dehşet. Yani saç başka, makyaj bambaşka. Yani korku filminden fırlamış gibi hissediyorum kendimi.
Peki. Nedir beğenmediğin tam olarak?
Gerçekten hiç. Yani <clears throat> bir kere kullandığım renkler değil. Ayrıca yani makyaj olarak gerçekten yani şu halime bakıyorum kendim, yani inanamıyorum bu ben miyim?
Makyaj olarak.
Gerçekten <laughs> hayat kendimi tanıyamıyorum şu an ben.
Peki saçında beğenmediğin nedir tam olarak?
Yani saçım yani bu şimdi farklılık yapalım dedik. Diğerlerinden farklı olsun dedik. İşte arkadaşların daha önceki görüntülerine göre yargılıyorum ama daha farklı bir şey yapalım dedik ama bu nedir bu? Fecaat bir durum ya bu. Şu, bir kere şu an kazık gibi saçım. Kafam çok dehşet acıyor.
Hı.
Yani sıktığından ötürü. Bir de bu tarz bana çok hani at kuyruğunu genelde kullanıyorum demedim zaten ama bu benim gördüğüm en iğrenç at kuyruğu. Yani bu kadar dalgalı ve bu kadar ters orantılı bir at kuyruğu olmaz yani, bilemiyorum. Hiç olmaz.
Dalga yok ki zaten. Dalga kalmamış saçında.
Seda, Necati ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz?
Dalgalı olmaz dedim gerçi ama tabii o da Necati.
Yani ben burada doğal Helenistik bir hava yakalamaya çalıştım ve konuşurken de anlaşmıştık. Anlaşarak yaptık. Örgü istemişti. Örgü detayını kendi istediği için ekledim.
Yani evet, hiç beklediğim tarzda olmadı.
Doğal bir görünüm katması için. Ben modeli gayet hoş buldum. Gayet de beğendim. İlerlerken de kendinden fikir alarak ilerledik. Kendinin şu an böyle bir şey söylemesi şu an beni şok etti. Yani söylediklerini desteklemiyorum.
Peki Seda sen ne diyorsun?
Gerçekten hiç.
Aynı şekilde kahvenin tonlarında çalışacağımızı konuşmuştuk. Akşam yemeğine gideceğini söylemişti Zeynep Hanım. Kahvenin tonları doğal bir makyajdan bahsetmiştik. Akşama uygun.
Bu şimdi doğal mı?
Akşama uygun hani günlük.
Doğal mı? Lütfen. Doğalsa
Tabii kahvenin tonlarını kullandık. Akşam yemeğine nasıl gitmek istiyorsunuz mesela?
yani böyle hani daha koyu renklerde çalışsaydık bundan iyi olurdu herhalde. Ya bu gerçekten korku filmi gibi.
Neyini beğenmediniz? Mesela neyini beğenmediniz? En beğenmediğiniz şey nedir?
Yani bu hani ne bileyim bir kere zaten kapatmak istediğim noktaları kapatamamışsın. Yani şu an çok böyle hani biraz yoğun kapatıcılık istedim biliyorsun.
Evet. Evet.
Yani bu gözleri bu kadar hani zaten gözlerim benim içine sürmeyi kullanmıyorum. Bu şekilde yaparak beni itici hale soktun.
Evet. Ben de sürmedim içine sürme zaten.
Yani ben anlamadım, böyle bir makyaj ilk defa görüyorum ben.
İlk defa böyle bir makyaj görüyorsun.
Evet, böyle bir makyaj ki yıllardır makyaj yapıyorum.
Ben sizin normal günlükte yaptığınız makyajı çok merak ettim şu anda.
Keşke kendim yapsaydım yani. Hayır, keşke kendim yapsaydım, bundan iyi olurdu.
Bir dahakine öyle yaparız o zaman. Bir de merak ettim nasıl yapacaksınız.
Bir dahakine ben yapayım, evet.
Peki örgüyü siz mi istediniz Zeynep?
Bunu örgüyü ben istedim ama daha önce gördüğüm bir model baz alarak.
Den.
Yani kafamda bir model vardı. Ama böyle bu ne böyle buradan hani unutulmuş bir vaka gibi.
Söylediklerini desteklemiyorum.
Altın makas mı oldu ne oldu bilemedim.
Söylediklerini kesinlikle desteklemiyorum. Ben saçımın arkasındayım. Saçımı da çok güzel yaptığımı düşünüyorum.
Özge Hanım, <laughs> bu aynayı görmek istemiyorum ben.
Peki alabilirim tabii ki.
Hiçbir şekilde görmek istemiyorum.
Söylemek ve eklemek istediğin bir şey var mı sizin Zeynep?
Güzel bir anı değil, korkunç bir anı oldu yani.
O zaman diğer takımların fikirlerini de bir alalım isterseniz.
Yani kesinlikle.
Çiğdem, Evrim nasıl buldunuz Zeynep'i? Necati ve Seda'nın performansı sizce nasıl?
Yüz ifadesi ele veriyor zaten.
Bence performansı kötü. Hani o kadar dedi ya, ben 6 yıllık kuafördün değil mi sen?
Evet.
Yani ben senden daha güzel bir şey bekliyordum. Hani o iddialı konuşmanın arkasından. Saç sanki böyle birkaç gün önce yapılmış, yatmış, kalkmış, tekrar ertesi gün o saçı kullanacakmış gibi bir görüntüsü var.
Ben de.
Demek ki bayağı sağlam yapmışım.
Arkada dalgası yok. Dalga verdin değil mi? Maşayla bir dalga verdin ama şu anda hiçbir dalgası yok ve tülek tülek duruyor böyle saç. Tik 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 tik.
Aynen.
Şu an saçın dalgası yok mu?
Çok iyi ifade ettiniz.
Hiç
Aynen.
Saçın dalgası yok mu şu an?
sağlıklı bir görüntü değil. Hiç başarılı bulmadım.
Sağlıklı değil.
Sen beğeniyor musun yaptığın saçı?
Saçın dalgası yok mu şu an?
Yok. Sence var mı dalga?
Maşa darbesi.
Zaten kendi modelin bile söylüyor, doğru mu?
Evet. Dümdüz olması bile belki at kuyruğu görüntüsünü verebilirdi.
Peki senin için dalgayı ifade eden şey nedir? Bu dalga değil mi şu an?
O saçta dalga var mı?
Şu an dalga değil mi bu?
Yani ilk yaptığındaki dalga var mı?
Bence sen mesleği bırak bence.
Çiğdem?
Şimdi ilk günün günahı olmazmış derler. Ama şöyle de bir gerçek var. Bu maalesef ki bizim mesleğimiz eğitime, hiçbir şeye bakmıyor. Tecrübe çok önemli. Ama yine söylüyorum, ilerleyen günlerde yine bakacağım Necati. Bugün böyle ilk günün heyecanı da olabilir.
Bak ağlıyor zaten, kadın ağlıyor ya.
Biraz galiba Zeynep Hanım sinirleriniz bozuldu. Niçin bu kadar üzüldünüz acaba?
Yani
Bir peçete alabilir miyiz?
teşekkür ederim.
Bu kadar üzülmenize sebep tam olarak nedir Zeynep Hanım?
Sinirlerim bozuldu Özge Hanım yani.
Hayır, şöyle düşünün. Hani bu bir boya olsaydı ve gerçekten çok kötü bir halde bir boya olsaydı bu kadar üzülmenizi anlayabilirdim ama şu an niçin bu kadar üzüldünüz?
Ama kişinin beğenilecek bir tarafı yok ki.
Sıradan toplanmış gibi.
Yanları da şişmiş. Bari buradan sprey falan sıksaydı hani. Baksana elektrik içinde.
Zeynep Hanım, yani bence hiç ağlanacak şu an o kadar da bir şey yok.
Biraz abartıyor.
Sinirlerim bozuk o yüzden kusura çok özür dilerim.
Hiç sinirleriniz bozulmasın.
Bence abartıyorsunuz biraz. Saç yanmamış, bir şey olmamış yani şu anda bilmiyorum da.
Yok artık bir de yaksaydınız hanımefendi.
Ama siz yanmamış saçı niye böyle ağlıyorsunuz ki onu anlamadım ben ya.
Ne diyorsunuz ya? Ay, ben hassas bir yapım var.
Ama yani
Ayrıca sinirlerim bozuktu. Ayrıca beğenmedim.
Sinirleri bozuldu hanımefendinin.
Ben devam edebilir miyim?
Lütfen.
Necati, saçı örmüşsün, ters örgü yapmışsın, güzel olmuş ama bu yaptığın bombeyle orantısızlık var.
Evet.
Yani bu taraf çok basmış. Bu taraf daha yüksek duruyor. Örgünün olduğu yer basık duruyor. Bir de ben örgülerde böyle at kuyruklarında ya da topuzlarda örgüyü tek taraflı sevmiyorum. Oraya böyle sanki bir aparat takmış gibi oluyor.
Ona sen karar vermiyorsun ama model karar veriyor.
Tamam, yok modeline de söylemen lazımdı. O zaman söyleseydim ben şimdi bu eleştiriyi yapmayacaktım.
Modelime söyledim zaten, bunu belirttim.
Bak görüyor musun? Hemen göstereyim sana, hatta hiç konuyu uzatmadan.
Lütfen.
Bak şu kısım tamamen basılmış, orantısızlık var ve şuralara yaptığın krepeler yok, dokunmuyorum.
Bence dokunma.
Ucundan gösteriyorum.
Yok, yaptığım saça dokunamazsın zaten.
Bence dokun. Yani daha iyi. Lütfen dokunur musun?
Tüylenmiş, tüylenmiş. Yani orada bir orantısızlık var. Onun haricinde
O zaman sen bence make-up'lıktan çık. Arkadaşın yerine geç, saç yapan ol.
Arkadaşım çok teşekkür ederim. Duygularımı doğru bir dille, belki meslek diliyle ifade ettiğin için ne demek istediğimi anlatabilirim.
sen
Teşekkür ederim.
Böyle bir meslek dili yok ama.
şöyle bir şey söyleyeyim. Yeni tanıştığımız için bilmiyorsun. Ben hem kuaförüm hem makyözüm. İkisini de aynı anda yapıyorum.
Necati istersen önce bir dinleyelim.
Tecrübe çok önemli.
Ondan sonra varsa bir cevabı mutlaka alalım.
Saç takabilirdin. Saç çok ince. Dalgalandırma yapmışsın saçı yoğun göstermek için ama yine de kurtarmamış. Makyaja geliyorum. Daha da çok konuşulacak bir şey yok. Diğer taraflar düz normal toplanmış zaten. Makyaja geldiği zaman da Zeynep Hanım'ın göğüs kısmıyla yüzü ten rengi çok farklı.
Evet, şu an beyaz duruyor ama ağladığı için şu an oldukça kızardı.
Yok yok hayır, ben ilk geldiği an itibariyle baktım. Yüzüyle vücut renk çok uyumsuz. Cildi çok beyaz kalmış.
Onu hanımefendiye söylememe rağmen Yani zaman şuydu buydu.
Sanırım bir de
Herhalde çok biraz acemiliğine mi vermek lazım bilemedim artık.
Acemi derken
Seda makyaj yarım mı kaldı yoksa sen böyle mi tercih ettin? Yani gözde göz yarım bence.
Dudak yok.
Dudak da yarım.
gözün nesi yarım mesela?
Dudak yok zaten, ruj yok dudakta.
Efendim?
Gözün nesi yarım mesela?
Yani gözü, ben eyeliner var mı? Eyeliner göremiyorum.
Eyeliner yok. Hayır, far, kirpik dibine far geçtim sadece.
Evet, neden bir eyeliner kullanmadın? Hani en azından yarım sadece uç kısmına bir kuyruk da yapabilirdin. Hani eyeliner kullanmak istemesen bile uç kısmına bir kuyruk yapabilirdin.
Eyeliner kullanmak istemediğim için far geçtim. Sadece o şekilde belirginleştirmek istedim.
Bence öyle istemedin. Bence yetiştiremedin. Makyaj yarım
Yo, hayır,
Dudakta ruj yok,
kaldı.
yetiştirmekle alakası yok.
ruj ruj.
Yok, bence öyle.
Çok siyah bir görüntü olsun istemedim. Zaten farını koyu çalıştık.
Yani eyeliner demek siyah bir görüntü değil ama dip liner da yapabilirdin.
Yo hayır, ben şundan bahsediyorum. Farı zaten koyu çalıştık. Kirpik dibini sadece belirginleştirmek istedim.
Zaten bir de çok esmer. Esmer bu yanak kısımlarının buralara böyle bayağı bir koyu kahve olmuş. Yani daha şeftali tonlarında keşke çalışsaydın, daha
Yani kahve tonları, evet.
Kontürden bahsediyoruz ama şeftali tonuyla kontür yapılmaz.
aydınlık.
Soğuk tonun olması gerekiyor.
Kontür niye yapma tercihinde bulundu? Zaten Zeynep Hanım'ın buralarında ten renginde bir koyuluklar vardı kendiliğinden.
Ama onun fondötenle kapatıldığı zaman yok olacak onlar. Orayı tekrar belirginleştirmem gerekmiyor mu?
Şu an kapatılmış gibi görünüyor mu? Neyi savunuyoruz?
Seda, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Neyi savunuyoruz?
Sen gerçekten makyöz müsün? Gerçekten.
Evet.
Peki ben kusura bakmayın çıkacağım da. Sabahtan tutamadım, kusura bakma, seni de böldüm.
Dudakta ruj yok ya, en basiti en basiti.
Ya bu aydınlatıcı buraya kadar sürülür mü ya? Ha? Buraya kadar sürülür mü ya?
Nasıl sürülmesi gerek?
Böyle bir makyaj türü var mı?
Nasıl sürülmesi gerekiyor peki?
Ya burada ne işi var? Burada yapılır aydınlatı. Burada ne işi var alnında?
Bakın şimdi highlighter nedir?
Lütfen. Yani sen bence eski mesleğine geri dönsen bence.
Beni dinler misin?
Hiç bulaşma bu işe. 3 yıllıksın ama sen bırak.
3 yıldır olabilir.
Vallahi bulaşma.
Highlighter nereye sürülür?
20.
Tamam ben oraya sürmedim.
Buraya sürülmez canım. Buraya sürülmez.
Bakın şimdi.
Bak bak kenardan bak. Ben görüyorum ya.
Bak şimdi highlighter nereye sürülür biliyor musun?
Böyle şöyle.
Ben söyleyeyim, bilgi sahibi olmuş olursun. Güneş nereye vurur?
Nereye?
Güneş buraya geldiği zaman güneş buraya vurur.
Ha, hep böyle geziyor, doğru.
Bakın buradan güneşi buradan aldığınızda da yüksek kısımlara vurur.
Model hep böyle geziyor, doğru söylüyorsun.
Buraya vurur. Burun üstüne vurur. Dudak üstüne vurur.
Ya güneşte mi gezecek akşama kadar ya? Yemeğe gitmeyecek mi bayan ya?
Hayır, ışıltının nereye verilmesi gerektiğinden bahsediyorum.
Ya sen var ya gerçekten bırak.
Dinleyecek misin?
Ben seni dinlemeyeceğim çünkü bilmiyorsun.
Dinleyecek misin? Bak sana ışığın nereye vurması gerektiğini, highlighter'ın nereye sürülmesi gerektiğini söylüyorum.
Yani güneş müneş yani. Hı.
Duydun?
Duydum.
Dinledin? Süper.
Highlighter elmacık kemiğinin üzerine gerekli olursa çok nadir burun kemiğinin üzerine sürülür. Bu çok yanlış bir bilgi. Aydınlık çalışma yaparsın, bunu fondötenle yaparsın. Fondötenle yaptığın noktalarda da ben de çok bariz bir şekilde hanımefendinin sen elmacık kemiğinin üzerine sürmeliydin. Yani bu şakaklarda alnına kadar çıkmış. Hani böyle elektrik kesintisi olsa ışık enerjisi gibi yani.
O derece.
Anlıyor musun? O derece parlak.
Işık enerjisi.
O derece parlak.
Yani tamam bunu ver ama elmacık kemiğinin üzerinde ver.
Çok güzel. Yerinde.
Bu hanımefendi de olurdu. Bunu savunma. Yanlış bilgi de verme izleyicilere.
Yo, yanlış bilgi vermiyorum.
Highlighter parlaklıktır ama elmacık kemiğinin üzerine vermelisin. Kesinlikle şakakta o bölgede değil.
Bakın C kısmından bahsediyorum. Şu kısımdan bahsediyorum.
Ha, şöyle iki ton fondöten kullansaydın.
Yani sen bu makyajla çıkar mısın dışarıya?
İki ton fondöten kullansaydın.
Çıkarım, neden çıkmayayım?
Pes ya. Yemin ediyorum pes yani.
Yo, fondöteni şu an savunmayacağım. O konuda haklı olabilirsiniz ama şu an hanımefendi ağladığı için burası kızardı gerçekten.
Bak ben ağlamadan önce gördüm, değerlendirdim.
Hayır, hayır. Ya sen buraya uygulamadın bile.
Hayır, gerçekten ağladığınız için.
Ağlamadan önce ben değerlendirdim. Lütfen ağlamanın arkasına savunma. Bizim de modellerimiz burada çok ağladı.
Yo hayır, bunun arkasına sığınma. Ben yaptığım işin arkasındayım. Ben zaten söylemiyorum.
Bak, yaptığın işin arkasındaysan bu işin arkasında olma.
Buna sen karar veremezsin ama.
Sen de burada yanlış bilgi verme. Çünkü yeni yetişen makyözler var. Onlara highlighter burnun üstüne, işte buraya, buraya, o zaman her yeri parlatalım yani.
Zeynep Hanım neden ağlıyorsunuz acaba?
Bir müsaade eder misin?
Ya şimdi
Yani bir sorun var ve o sorun mu sizi aslında bu kadar duygulandırıyor kapanmadığı için? Bu olabilir mi? Çünkü hakikaten geri dönüşü olmayan bir sorun yaşamıyoruz burada. Hani çok duygulanmanızı anlamaya çalışıyorum sebebini.
yok yok, biliyorum.
Özellikle kapanmasını istediğim bölgelerimi kapatmadın dedin. Nedir o bölgeler acaba?
Yani şimdi burada mesela her bayanda ya da her hepimizde olabilecek izler vardır.
Olabilir.
Hani derin izler vardır.
Kesinlikle var.
Şu sol tarafımda olan derin yanık izim var.
Yanık izi.
Ya.
Belki bundan dolayı bu kadar kapanmadığı için duygulanmış olabilir misiniz?
Yok aslında ona da çok takıntılı değilim yani kendimde barışık bir insanım. Hani ona da kendimi takmış vaziyette değilim. Ama yani o kadar profesyoneliz, güvenin bana işte hepsi arkadaşlara yani açıkçası beklentim üst düzeydeydi yerlerde şu an.
Tamam. Ama unutmayın ki sadece ilk gündeyiz.
Yani evet.
Daha önümüzde 4 gün var. Her an her şey değişebilir. Çok daha...
Açıkçası biraz <laughs> çok karamsarım yani. İlk günün yani şu halden sonra pek ümitli değilim arkadaşlar için söyleyeyim yani.
Peki Ramazan, Güven, sizler ne diyeceksiniz acaba saçla ilgili? Sizin de yorumunuzu alalım, sonra puanlamaya geçelim.
Hanımefendi biraz abartmış olabilir ama genelde de bazen yaşıyoruz biz. Bir perçemine bile müşterinin yapamadığımız zaman ağlayıp çıkan müşteri çok gördüm.
Ya
Ne bir perçem.
Evet, evet, evet.
perçem farklı bir şey ama onun uzama süreci var yani. Şimdi bu çok farklı bir şey.
Hayır, kesme değil, fön. Yani o bombeyi veremedim.
Perçemine fön
Ha, fön.
Yani o sabah agresif, sinirli vesaire gördüm, olabilir.
çekmekten bahsediyorum.
Şimdi Necati arkadaşım çok genç. Daha önce yarışmalara girdin mi Necati?
Girmedim.
Şimdi ilk oldu. Aslında senin için büyük bir avantaj. Böyle bir yarışmaya girmek, böyle büyüklerinle beraber aynı atmosferde bulunmak müthiş bir şey. Bugün konseptimiz bu. Kalkıp şimdi bir angelik topuz veya şu hemen hatlara, detaylara girmeye gerek yok. Kolay bir şeydi ama model beğenmedi. Koyu saçın azizliğine uğradın. Bak bir de bu dezavantaj. Biliyorsun koyu saçta hatları gösteremedin. Evde toplamış gibi oldu, haklı. Ağlaması, sinir boşalması da normaldir modelin.
Sen mutlu musun yani yaptığın işten?
Ben mutluyum.
Yani tabii bu çok önemli ama önemli olan burada yarışmacı arkadaşların da beğenisini almak, toplamak, saygısını almak ve puana yansıyacak bu.
Kesinlikle.
Doğru mu? O yüzden diyorum modelini ağlatma. İlk gün yüklenmeyeceğim sana. Detaya da fazla girmeyeceğim. Şuradaki olay, ay gösterdi Evrim arkadaşım gösterdi onu, tamam mı?
Girebileceğim bir detay yok zaten.
Madem koyu saç biraz daha, tamam mı, tepeye kaldırıp krepeye atabilirdin. Şansın yüksekti. Daha tok ve dolu dururdu. Çünkü at kuyruğun arkayı da görmüyor. Aynaya baktığı anda hatlar yaptın sen önlere. Koyu hep sakladı. O yüzden biraz daha müşteri veya model baktığı zaman aynaya bir kendini farklı görebilirdi. Burada zayıfsın biraz. Biraz atmosferin verdiği etki de var. Konsantrasyonun bozuldu. Kendini toparla bence. Tamam mı?
Güven.
Şimdi koyu renk saçlarda şöyle söyleyeyim, örgü çok ön plana çıkmıyor. Örgünün burada olması güzel ama o orantıyı bozuyor işte. O orada sıkıntı var. Yani ön profilden baktığımda o örgünün orada bir çıkıntılığı var. Eğer ki sarı saç olmuş olsaydı veya açık bir renk olmuş olsaydı örgü orada patlayabilirdi. Ama örgü orada kararmış, sadece bir bozukluk havası veriyor gibi geliyor bana buradan baktığımda.
Evet.
Üstleri de keşke biraz daha hani çekerek biraz daha kaldırsaydın, en azından o oranı sağlardın.
Hanımefendinin yüz yapısı biraz daha uzun olduğu için onu yapmadım.
Zaten şöyle söyleyeyim, o kadar çok uzun da değil aslında ama orada bir iki santim daha kaldırsan daha güzel dururdu. Arka dalgalara gelince dalga var ama bir süreç oluyor. Hani düşme olasılığı olabiliyor. Tabii ki hepimizin saçında krepe oluyor. Bu krepeler ön plana çıkmış olabiliyor. Tabii burada sizin beğenmeniz çok önemli ama ben olsam bu saçı şöyle yapardım şahsen. Tepede toplayıp komplesini tamamen. Yine önde hafif bir bombe. Sonrasında ek saçta böyle o at kuyruğunu şuradan göstermek isterdim. Çok daha güzel dururdu gibi geliyor bana.
Bir gün beklemiş yataktan kalkmış gelmişim gibi bir saçım var şu an benim.
Ya o kadar da değil de, o kadar da değil, o kadar abartmayalım da.
Benim için o kadar. Ben mükemmelliyetçi bir insanım. Benim için öyle.
Ya tabii sizin kendi görüşünüz önemli. Biz hani ne desek biz eleştiririz.
Aldığımız yorumlar sizin yorumunuz doğrultusunda yeni haftanın ilk gününde siz kendi eşlik ettiğiniz takımınıza acaba kaç puan vermek istersiniz? 1 ile 5 arasında bir puan vermeniz gerekir.
Çok bu kadar şeyden sonra bilmiyorum bu soru yerinde oldu mu? Ben nezaketen cevaplayacağım sadece. Nezaketen bir.
1 puan.
Bir puan.
Peki. Zeynep kendi kuaförüne ve makyözüne 1 puan verdi haftanın ilk gününde. Acaba sizler Necati ve Seda için kaç puan vermek istersiniz? Lütfen önünüzdeki kartlara ortaklaşa verdiğiniz kararı yazın.
Makyaj.